Doğdum büyüdüm ve bu köylüyüm. Nar ekşisi zamanı geldi. Şimdi nar, narlara başladık. on beş yirmi gün bayağı bir uğraş. Tek tek topla. Bunlarla tamamen doğal, kendisi çıkmış. Hiç ilaç, gübre hiçbir şey atılmıyor. Hiçbir şey atılmadığı için tamamen organik oluyor. Satımlarını da Aliağa'da köylü pazarlarında, Cumartesi köylü pazarı, belediyenin orada da var köylü pazarlarında satıyor vatandaşlarımız. Biz de köyde böyle kaynatıyoruz. Kaynattıktan sonra da işte satıma gitti mi arkadaşlar vasıtasıyla, tanıdıklar vasıtasıyla zaten her sene alanlar bir daha önümüzdeki sene gene istiyor zaten. Doğal olduğu için, organik olduğu için.
Evet, e, köyümüzde yapılan bu nar ekşisi e, köylü pazarlarında, Aliağa'mızda e, vatandaşlar biliyor sadece köyümüzün meşhur olduğunu bu nar ekşisiyle e, gelip alıyorlar. Köylümüzde bir şekilde satıyor ama e, tabii biz bunu daha geniş kitlelere yaymak için e, şişeleme, e, tescilleme, e, markalaşmaya e, istiyoruz. Bununla da ilgili belediyelerimizle görüştük. İlçe Tarım Müdürlüğümüzle görüştük. Yazışmalarımız devam ediyor. Bunu e, ilerleyen günlerde daha da Türkiye'mizin diğer illerine e, dağıtmak üzere şişeleme ve markalaşmaya gitmek istiyoruz. E, bununla ilgili de çalışmalar şu anda devam ediyor. İnşallah e, köyümüzde könha kalan bu nar ekşisini e, çevre illere de e, satışını ve ta, ta, tanıtımını sunacağız. Önümüzdeki yıllarda inşallah böyle bir şey düşünüyoruz.
altmış altı sene dünyaya geldi geleli tan böyle bunların içindeyiz. İmece usulü sırayla herkese yapılır. Bizim narlar esas nardır. Aşı narı bile değil, glikozlu değil. Has nar suyu bu. Ekşidir bu. Bizimkiler çok ekşidir. Öyle tatlı ekşi bile değildir. Tam nardır bizimkiler, gerçek nardır. İmece usulü o komşu onda, o komşu onda sıralan herkes. Yalnız olmaz ki, çok yorucu, çok zor. Yalnız olmaz hayatta. Çok zor. Ellerimiz kalmıyor böyle. Ellerimiz, kollarımız kalmıyor. Valla narına bakar. Narın çoksa iki gün sürer, üç gün sürer. Ayrı kaynatması, sıyırması, e, sıyıtması, ondan sonra çinle. E, şimdi artık makkabına yapıyoruz da azıcık o, o kadar bir kolaylığımız çıktı. Ondan sonra da kaynatıyoruz. Narına bağlı. Ne kadarsa narın. Bazısının dört beş gün sürer, bazısının iki gün sürer. En aşağısı iki gün sürer zaten.
Bugün benim işim yok görülüyor. Nar sıra bende bugün. Şimdi kesiyorum şu anda. Arkadaşlar önüne dökeceğim. Onlar çıkaracak. Sonra çinleme aşaması, kaynatma. En az bir gece yarısına kadar o kazanları dibine indirmeye çalışacağız. Bakalım başarabilirsek bugün arkadaşlarla beraber konu komşu, akraba birbirimize sürekli on beş yirmi gün bu şekil devam.